Arkadaşlar selam. Bu video ile birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Otomotiv dünyası ile alakalı size bildiklerimi anlatacağım. Burada otomobillerde kullanılan sistemlerden bahsediyorum. Turbo, süperşarj, EGR, partikül filtresi, dizel motor, benzinli motor, ASP, ESP nasıl çalışır gibi otomotiv dünyasında kullanılan tüm sistemleri inceleyeceğim. Bildiklerimi sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videomuzun konusu EGR. EGR kelime anlamıyla egzoz gazı resirkülasyonu demek. Yani resirküle etmek, R tekrarlamak olduğu için sirküle etmek de egzoz gazını tekrardan dolaştırmak anlamına geliyor. Asıl olay egzoz gazımızdan bir parça alıp emme manifolduna tekrardan yollamak ve yanmanın kalitesini düşürmekle alakalı. Bu yüzden performans severler ya da modifiye severler EGR'yi belki de çoktan iptal ettirmiştir. Bunun iki seçeneği var. Bir tanesinde egzoz gazının çıktığı tarafa bir klepe koyularak manuel olarak iptal edilebiliyor. Ama bu arızaya sebep olduğu için her türlü yazılımsal olarak da iptal etmek gerekiyor. EGR'nin oluşum sebebi zaten çevreye daha az zararlı gaz çıkartmak. Ama performans severler motorlarının performansını düşürmesin diye bu EGR'yi iptal edebiliyorlar. Öncelikle günümüz motorlarında hem dizeller hem benzinliler 4 zamanlı çevrimle çalışıyorlar. Yani emme, sıkıştırma, iş ve egzoz. Tabi daha önce motorun nasıl çalıştığını bilmemiz lazım. Ben önümüzdeki videolarda size bunları detaylı olarak anlatacağım ama şimdi kısa bir özet geçeyim. Yuvarlak bir silindir içerisinde piston alt tarafa doğru inerken emme subabı açılır ve içeriye hava yakıt karışımı alınır. Daha sonra piston üst teli noktaya çıktığında içeriye aldığı hava yakıt karışımını sıkıştırır ve buji ateşlenir. Bujinin ateşlemesiyle birlikte silindir içerisinde bir güç meydana çıkar. Bu yanmanın basıncıyla birlikte piston alt ön noktaya kadar itilir. Bu aldığımız güç ve ürettiğimiz hareketle birlikte aktarma organlarından sonra tekerleklerimize bu güç iletilir. Daha sonra farklı bir silindirde de yanma olması itibariyle crank mili döner, pistonumuz tekrardan üst ön noktaya çıkar ve çıkarken egzoz subapları açılır, içeride yanmış gazları dışarıya atar. Şimdi buraya kadar 4 silindirli bir motorun basitçe çalışmasını anlattım. Silindir içerisine aldığımız hava yakıt karışımı. Eğer bizim segmanlarımızda bir kaçak yoksa, subaplarımızda bir kaçak yoksa ya da silindir kapak contamızda bir problem yoksa aldığımız hava yakıt karışımı çok verimli bir şekilde yanacaktır. Verimli yanmasının başında yine teknik bir konuya değinmiş olacağım. Silindir içerisinde güzel bir yanma olabilmesi için 14.7 gram havaya 1 gram yakıt vermemiz gerekiyor. Bu ikisinin karışımı ne zengin ne fakir, tam ayarında güzel bir yanma ve performans sağlayacaktır. Konumuzu biraz daha ileriye götürelim. Silindir içerisinde sıkışmış gaza buji patladıktan sonra çıkan yanmadaki enerji bazı kaynaklarda 1000 derecenin üzerinde olduğu söyleniyor ama bize öğretilen 2000 derecenin üzerine çıktığında azot oksit gazlarının oluşmasıdır. Yani performans severler için her şey yolunda. Motorda hiçbir kompresör kaçağı yok. Hava yakıt karışımı çok ideal bir şekilde alınmış. Motordan çok güzel bir güç elde ediyoruz. Ama işte bu gücü elde ederken çevreye zarar vermeye başlıyoruz. İşte burada EGR devreye giriyor.
EGR ne yapıyor? Egzoz hattı üzerindeki sensörler bu silindirde 2000 derece üzeri bir ısı çıktı ve artık azot oksit üretiliyor diye sensörler motor kontrol ünitesine bilgi göndermeye başlıyor. Motor kontrol ünitesinden aldığı sinyalle zaten egzoz manifoldu üzerinde sürekli egzoz havasını sürtündüğü bir alanda yer alıyor. Üzerindeki klepeyi açarak egzoz gazından bir miktar alıp emme manifolduna geri yolluyor. Bizim o mükemmel hava yakıt karışımımızı, performanslı motorumuzu bir nevi kötüleştiriyor. İşte modifiye severler EGR'yi bu yüzden sevmiyor. Ama EGR'nin amacı da bizim kötü bir yanma sağlamamız. Yani mükemmel bir yanmayla yüksek enerji çıkartıp performans almamız değil. Yanma esnasında bu işin mükemmel olmaması, yüksek derecelere çıkartmamak. 2000 derece üzerinde ya da 1800 derece üzerinde azot oksit oluşuyorsa bizim bu mükemmel yanmamıza bir miktar egzoz gazı verdiğinizde artık silindir içerisindeki yanmadan belki 1300 belki 1500 derece çıkacak. Haliyle biz bir performans kaybı yaşayacağız. Evet, belki aracımız bir miktar çekişten düşecek. Emisyonlar için EGR'nin çalışma şekli de bu şekilde. Ayrıca bu EGR ünitesinin üzerinde giren egzoz gazını da soğutmak için, ünitenin kendisini de soğutmak için motor suyundan bir hortum geliyor. EGR'nin üzerindeki soğutucunun içerisinde radyatör peteği gibi bu alanı soğutup tekrardan motor suyuna karışıyor. Tabi EGR bize bazı problemler de getiriyor. Özellikle yaşlı arabalarda, yaşlı dizellerde, sürekli düşük devir kullanılan araçlarda ve kalitesiz yakıttan dolayı özellikle dizel araçlar çok fazla kurum üretir. İşte bu kurum da EGR'nin bu çalışması için olan klepede tıkanıklık meydana getirebiliyor. Sürekli soğutma suyunun geçtiği EGR soğutucusu zamanla patlayabiliyor. Bu yüzden EGR ünitesini iptal edenler, yani hem yazılımsal hem fiziksel olarak su hattının da artık orada dolaşmasına gerek duymuyor ve EGR'ye giren su hattını da bypass yaparak EGR'yi tamamen iptal etmiş ve boşa çıkartmış oluyorlar. Burada seçim sizde. Ya aracınızı performanslı kullanacaksınız ama çevreyi kirleteceksiniz ya da bu EGR ünitesinin bakımını yaptıracaksınız, performansınızdan bir miktar kaybedeceksiniz ama çevreyi, geleceğinizi düşüneceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.